Ripple yatırımcılar için büyük haber geldi. 2025 Ripple'ın kaderini değiştirecek mi? ETF onayı ve kritik fiyat hedefleri ve teknik analizlerle karşınızdayım. Bu fırsatı kaçırmamak için hemen abone ol ve bildirimleri aç. Bitcoin ve Ethereum ETF onayları sonrası Ripple için beklentiler iyice yükseldi. Peki Ripple ETF onayı gerçekçi bir ihtimal mi yoksa bir spekülasyondan mı ibaret? Hadi gelin inceleyelim. Bitcoin ETF onayı sonrası 3 ayda %50'den fazla fiyat artışını yaşadı. Aynı durum Ethereum ETF için de bekleniyordu. Grayscale'ın Bitcoin fonunun ETF dönüşmesiyle fiyat üzerindeki baskı azaldı ve yeni kurumsal alımlar başladı. Eğer Ripple ETF onayı alırsa, ki Şubat'ta bunu bekliyoruz, kurumsal yatırımcılar Ripple'a büyük fonlar ayıracaktır. BlackRock CEO'su Larry Fink, kripto paraların finans dünyasındaki büyük yer kaplayacağını söyledi. Peki Ripple da sence bu trende olabilir mi? ETF onayları kurumsal para girişini hızlandırıyor. Bitcoin ETF ile piyasanın nasıl yükseldiğini gördük. Bence ETF onayları kurumsal para girişini hızlandırıyor. Ripple için de böyle bir hareket gelebilir. Ancak önemli soru, SEC Ripple'ı ETF'e uygun görecek mi? Sizce Ripple ETF onayı alır mı? Tahminlerinizi yoruma yazın. Peki SEC davasının Ripple üzerindeki etkilerine bakalım. SEC Ripple'ı yıllardır baskı altına alıyor. Peki bu dava Ripple'ın ETF sürecini nasıl etkiliyor? Aslında birazcık yavaşlatıyor. 2023 yılında Ripple SEC davasından önemli bir zafer kazanmıştı. Mahkeme Ripple'ın menkul kıymeti olmadığını belirtti. Ancak SEC bu karara itiraz etti ve dava süreci bu yüzden devam ediyor. Bu belirsizlik Ripple ETF onayını da zorlaştırıyor. Daha doğrusu geciktiriyor. Bitcoin ETF için de SEC yıllarca karşı çıktı. Ama sonunda onayladı. Ripple için de aynı sürecin yaşanması bence mümkün. Burada dikkat etmemiz gereken şey, Ripple ETF onayını alacak ama ne zaman alacak? Bence eğer Ripple menkul kıymet olarak görülmezse ETF için yasal bir engel kalmayabilir. Ancak SEC'in Ripple'a karşı tutumu sert ve belirsiz. Bu yüzden ETF onayı alması birazcık daha zaman alabilir. Ama tahminim Şubat sonu en geç Mart gibi bu onay gelecektir. Peki bu ETF onayı gelirse Ripple 2025'te fiyatı ne olur? 5-10 dolarları görmesi mümkün mü? Bitcoin ETF sonrası fiyat artışında %50'yi geçmişti. Ripple da benzer bir hareket yaşayacaktır diye düşünüyorum. Eğer Ripple ETF büyük kurumsal fonlar girerse fiyat tahmini 10 dolara kadar çıkacak. 2017 ve 2021 boğa sezonlarında Ripple'ın 4x 5x yaptığı dönemler oldu. 2025'te ETF ile bu 10x'leri görebilir. Şimdi ben Ripple'ın teknik analizine geçerken lütfen sen de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Ripple'da RSI momentum analizini inceleyerek başlayalım. RSI şu an 42-48 bandında, yani nötr bölgede. RSI 50'nin altındayken piyasa nötr veya hafif satıcı olabiliyor. Ancak bu bazen de dip bölgesine yaklaştığımız anlamına da gelebiliyor. Eğer RSI 50'yi yukarı kırarsa boğa momentumunun güçlenme ihtimali artıyor. Bence RSI 42-48 seviyelerinde olduğu için şu an kesin bir boğa sinyali yok. Ancak piyasada bir denge olduğunu da göz önünde bulundurmak lazım. RSI'nin 50'nin üzerine çıkması momentumun yukarı yönlü ivmeleneceğini bize gösteriyor. RSI 60 seviyesine ulaşırsa, ki burası ETF onayından sonra beklediğimiz yer, büyük yükseliş trendi başlayabilir. Destek ve direnç noktalarına baktığımızda 2.40 dolar ile 2.45 dolar şu anda fiyatın güçlü bir destek bulduğu bölge. 2 dolar seviyesi eğer büyük bir satış gelirse fiyatın düşebileceği psikolojik destek seviyesi. 2.80 dolar son düşüşlerde fiyatın geçemediği nokta. Eğer burası kırılırsa boğa senaryosu başlayabilir. 3.10 dolar en kritik direnç. Geçmişte fiyatın sıkıştığı bölge.
Eğer 3.10 seviyesi kırılırsa güçlü bir yükseliş başlayabilir ki burası da ETF onayından sonra gelecek yer diye düşünüyorum. 3.50 ve 4 dolar FOMO bölgesi eğer büyük bir kırılım olursa ve fiyatın buralara kadar yükselme ihtimali olursa buradan sonra işte 10 dolar yolculuğu başlıyor demektir. Bence eğer 3.10 kırılırsa çok hızlı 4-5 dolar rallilerini görebiliriz. Fibonacci düzeltme seviyelerine baktığımızda 0.61 seviyesi genellikle en güçlü direnç olarak çalışır. Ripple için bu bölge yaklaşık 3.10 dolar civarında. Daha önce de söylediğim gibi eğer fiyat 3.10 dolar seviyesini kırarsa bir sonraki Fibonacci hedefi olan 3.50-3.80 bölgesine kadar çok hızlı çıkabilir. Bence Fibonacci'ye göre Ripple 3.10 seviyesini kırarsa büyük rallisini başlatmış demektir. Ancak 2.40'ın altına inerse de düşüş trendi birazcık derinleşebilir. Dikkat etmek lazım. Eğer 3.10 seviyesini yukarıya doğru kırarsa ve ETF onayı gelirse kurumsal yatırımcının girişiyle birlikte fiyat muhtemelen 5 dolar 6 dolar seviyelerini test edecektir. Önceki boğa sezonlarında Ripple'ın %500'den fazla yükseldiğini görmüştük. Eğer ETF ile birlikte yeni bir hype oluşursa Ripple için 10 dolar bandına gitmek mümkün mü göreceğiz. Birlikte Ripple'ın 2025'te neler yapacağını konuştuk. Bu tarz detaylı analiz videolarının devamı için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki analiz sence hangi coin olsun? Yorumlarda belirt.